Çok varmış.
Bitti abi, bitti. Vallahi bitti.
Pazar da.
Yüzleşme dolayı o size.
Burası çok ayakkabı yerleri hep boş, hep doldu dükkanlar boş. Burada daha açmadan yangın çıktı. Ey vallahi dün Türkiye dün Türkiye hal gelen bir ne bak çekmedi gence. Hem girmiş borcu altına bu.
Bizim Hidayet arka Hidayet Baytar denilen bir esnaf arkadaşım vardı. Evvelki akşam, pazar akşamları Gaziantep'te gelmiş. Kolleri birkaç kişi, evet bak kolları şu an olduğu halde o şekil yandı yalnız. Yani bizim zararımız dediğim gibi yüz on yüz yirmi milyon arasındadır. Gerçekten tekrar bunu tekrarlıyorum da bizim tek geçim kaynağımız sadece buralardı. Bir an içinde bizim de bu sıkıntılarımız, çoluk çocuklarımız hepsi üzgün, hepsi mağdur, hepsi perişan. Evet, evet bir, bir nevi de bir afettir yani. Bu nevi bir, bir afettir bu da. Çoluk çocuklarımızın hepsinin çoluk çocuk üzgün. Yani yatamıyorlar, psikolojileri bozuldu. Baba ne olacak, nasıl gelecek? Evlatlar babalarına soruyorlar. Baba nasıl olacak, nasıl gelecek? Artı bir de bayram üstü. üstü. Bayram üstü çok da borçluyuz. Yani biz esnaflar hepimiz borçluyuz. Dar gelirli esnaflarız. İnşallah kendilerimize el uzatırlar, yardımcı olurlar. Onu onlar da bekliyoruz. Allah onlardan razı olsun.